Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Gerçek Hayat'ın ikinci bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm, ilk bölümde like atmışsınız, ikinci bölüm geldi, ikinci bölümde like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bölüme geçelim.
Enes.
Efendim.
Enes.
Efendim Cemre, uyuyorum oğlum.
Uyan uyan.
Ha, ne oldu?
Bu sene arabanın plakasını takacağız ya bugün.
Ha.
Ben arabayı geçiyorum, sen gelirsin benimki arabayla.
Tamam, ben uyuyorum ya. Uyandırma beni.
Tamam.
A few moments later.
Of ya. Abi. Şu Cemre de var ya. Taha da çok gıcık abi. Sabahın köründe uyandırıyor. Zaten sanki ben bilmiyorum arabanın olmayacağını. Neyse, ben de onun arabasıyla gideyim bari. Arabası da güzel ya. Acaba benim arabanın plakasını ne yapacak? Şu Cemre'nin arabası da güzelmiş ya. Biraz şu arabaya bakayım da. Bir daha göremeyebilirim. Ben basıyorum ya. Değil mi? Benim araba 125 milyon. Adamın arabası. Şöyle. Geliyorum. Bu araba yaptım ya. Yaptık işte yani. Güzel güzel. Sevdim araba. Baba araba güzel olmasın. Biz bir basın. Bak. Araba abi.
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Arabanın lastik rengi yaptın ya.
Ya ben yapmadım. Arabanın kendisi öyle zaten. Lastiğini nereden aldın? Neyse. Abi yaptın mı? Tamam.
Yaptık, araba hazır.
Bu arada abi diyorum da ben sana kaç yaşındaydın? Valla
Sen kaç yaşındasın?
abi ben 26 yaşındayım.
Kardeşim ben de 26,5 falan. Acaba 26.
Oo, aynı yaştayız. Güzel.
Aynı yaşlıyız ya.
Güzel. Ha yapmışsın. Ne yaptın? 34 FBN 251 güzel güzel. De güzel plaka da sanki bu plaka değil de roman gibi olmuş.
Tabii.
Hikaye gibi olmuş yani. İnsan küçük yazar biraz neyse. Arabaya bir de jantlarım ne değişmiş sanki arabanın? Değil mi?
Evet. Camlar değişti. Cam filmi var.
Ha, cam filmi de var. Tamam.
Ya işte burada dört tane normalden jant değil. Benim
E sanki arabanın boyası birazcık sanki şey mi olmuş?
Ne?
Kararmış sanki biraz daha koyulaşmış.
Yapmadık ya. Buz var onda zaten.
E niye oldu?
Yeni
Ha, Allah rahatlasın. Şimdi abi şey diyeceğim. Dur ben çıktım hemen mi? Abi ben buraya yeni geldim biliyorsun. 3 gün önce geldim buraya işte.
Evet.
Sonra seninle tanıştım. Zaten ilk 2 gün full full eşya falan taşıdım. Abi şey diyeceğim.
Evet.
Burada çalışabileceğim güzel bir iş var mı ya? Biliyor, bildiğin, tanıdığın. Aa, ne? Sesler de geliyor dışarıdan.
İş var.
Mesela nerede var?
Benim yanımda da çalışabilirsin. Başka işler de var benim arkadaşlarımın.
Senin yanın boş mu? Senin yanın boş mu?
Bu yanım boş.
Ha, iyi o zaman. Peki başka bildiğin yer var mı? Yani yanıma tabii çalışırım da tabii merak ediyorum. Ha? Başka bildiğin bir yer var mı?
Var.
Mesela nereler var?
Burgerci var.
Ha, burgerci. Ya burgerci de bilmiyorum ya. Burgerci de zaman geçmez ki. Onlar az verir bir de.
Hayır.
Abi tamam da şimdi hani ben senin yanında çalışacağım da ne kadar aylık maaş veriyorsun?
İşin sonunda bakarız ona. Sıkıntı olmaz bizde.
Ha, işin sonunda tamam. Ne yapacağım ben peki?
Arabanı kenara çek.
Tamam.
Ya şuraya doğru oraya doğru çek istersen.
Şöyle çekeceğim.
Karşıya. Ya geri mi? Oraya çek doğru. Gel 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 gel. Tamam tamam yeter.
Şimdi.
İstersen yıkamacıyı yap. İşini yıkamacıyı.
Olur. Tamam, ilk işim yıkamacılık. Kapı açılıyor mu?
Aç.
Tamam. İçeriden girilir herhalde.
Zaten orada tünel. Ne?
İçeriden girilir herhalde.
Yok yok arabayla giriliyor oraya.
Ha. Tamam o zaman. Ne yapacağız?
Ya da tamirciyle uğraşırım.
Ya da şey falan da olabilir. Neyse tamam.
Zaten bugün pazar.
Tamam, bugün zaten herhalde çok iş yok.
Ha, daha hiç yok. Bizim işimiz yok zaten.
Hafta sonu olduğu için.
Kapalıyız bugün.
Yani hafta sonu olduğu için bugün sadece öyle duruyoruz. E sen bana yaptın.
Tabii pazar
E sen bana yaptın dün. Gerçi dün cumaydı.
yap dedik de sadece yıkama için.
Dün cumaydı. Dün. Tamam. Dün cumaydı hatırla. Cuma olduğu için. Cuma açık herhalde değil mi?
Cuma açık ama sadece pazar açık değil.
Geldim. Burada zaten makineler yapmıyor mu burada işi?
Evet, makineler yapıyor. Sadece kurulamayı sen yapıyor.
He tamam.
Makineler de sensörlü.
Burada şöyle kurulayacağım. Dur dur. Kurulayım arabanı. Şöyle.
Makineler zaten iniyor aşağı, ondan yıkıyor. Ama araba kirli olunca benimki temiz de.
Şöyle kuruluyorum.
Ha. Hadi gel gidelim.
Tamam. Tamam, gel bineyim bir. Tamam.
Gezelim istersen bugün.
Olur. Başlarız bir dahaki yarın ya.
Ben yarın başlarım.
Tamam ben ineyim arabama bineyim. Gezelim birlikte. Lan. Ha, tamam.
Ne?
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Ha. Hastalar çekiyor.
Ben de var ya. Hani şeye geçeceğiz ya, sonbahara geçiyoruz ya artık. Herkes hastalanıyor.
Nereye gidiyor?
Şöyle bilmiyorum ki. Şey yapalım. Ha buldum buldum.
Gezelim o zaman.
Şurada bir yer var. Şuraya gidelim mi?
Nerede?
Bak işaretledim ben haritada. Ben gidiyorum o zaman, sen arkamdan gel. Merak ettim orayı.
Tamam.
Şehrin dışında başka bir yerde. Başka bir şehirlerde. Küçük küçük. Köy veya ilçe olabilir.
Geliyor mu arkamdan? Var ya şey olması çok iyi. Ha bu arada ben senin telefon numaranı unuttuydum. Onu ben bağlayayım. Sen söylesene telefon numaranı. Söyle.
0500 LM TRK Laylo.
Ha, tamam. Giriyorum.
<laughs>
Tamam girdim. Çok güzel araba ya. Hakiki. Eski severim. Çok güzel yaptım. Ben basmıyorum ki, ben yavaş gidiyorum istersen. Lan! Kaçırdım.
Ya geri gel, geri bir şey olmaz.
Ya. Şimdi bir de şu. Buradan dönmesi lazım. Lan. Abi arabayı vurduk biraz ya. Neyse biz sizin dükkanda hallederiz. Sizin aynen hallederiz sizin dükkanı. Artık dükkan bizim oldu herhalde. Yani ortak gibi değil de şey gibi. Eleman. Eleman. Geliyorum. Sen gittin mi? Sen bayağı gitmişsin. Orada sağa dönüş var. Ondan sonra sağa dönüş var. Şuraya şey. Geliyorum arkamdan. Sen vardır ya. Ben 160-170'e dönüyorum. Geldim sen. Oo. Burada tamirci var mı ya?
Ne yapıyor kendine?
Burada tamirci var mı?
Ya, kaydın ya.
Burada tamirci var mı? Tamir ettireyim aracı. Arabanın önü gitti. Uf ya. Abi araba bir basıyor var ya.
Ne oldu gitti?
Failim döndü dönerken. Failim döndü dönerken.
Hadi o kadar hızlı girdi. Hadi gel.
Full lastik izi baksana. Buradan biz buraya niye geldik oğlum?
Ha.
Şurada bir şey var, gel bir. Full villalar var lan. Bu evlerden bir tanesi sahibi olsam var ya.
Ya.
Sen bir yerlere girdin neyse.
Ben zaten alacağım ya.
Ben ne almak istiyorum da şurayı sakın almaya. Hayır hayır. Neyse. Uf, eve bak ya. Şu ortadaki ev var ya, hayalim benim.
Ya çok güzel.
Ne kadar ki araba acaba?
Ne?
Ne kadar acaba?
Bilmiyorum. Ben ev alacağım ya. Burada. Gördüm bir tane.
1 milyon TL vardır ha.
250 bine gördüm.
250 bin iyi.
Farklı değil mi?
Ama benim ilk hedefim ev beni idare ediyor da araba ya, araba. Bu arabayı çok yani iyi de daha iyi bir araba alacağım. Ve bir de fazla paralı bir iş de düşünüyorum.
Ben de araba alacağım.
Ama işte seninle daha çalışmam lazım çok. Ha, burada da bu burgerci varmış.
Neredesin?
Haritadan bak.
Gelsene.
Ha, gidiyoruz mu?
Hayır oğlum, yanıma gel.
Tamam, geliyorum. Geldim. Ne güzel döndüm. Şu burgerci.
Karnı karnı.
Tamam, zaten başlamış. Burgerci de harbi burada da varmış ya. Canım da tam burger çekti. Şuraya ünlü girişimizi yapalım. Vallahi. Tamam. Şöyle kilitleyelim arabayı, tamam. Birazdan gelecek. Aa. Abi bana her zamankinden. Her zamankinden olsun. Tamam. Şöyle. Daha da gelir herhalde biraz. Bir arayayım onu bakalım. Alo? Ha, sen işin mi çıktı? Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Yarın zaten görüşürüz. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Hadi kahvaltısı da yemek sarmadı ya. Abi üstü kalsın. Ben doyum. Yetmiyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Güzel bir videoydu. Taha'nın biraz internet sorunu olduğu için böyle bitmek zorunda kaldı. Daha fazla Car Parking gerçek hayattan devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.